Erciyes'e gidelim. Erciyes'e bu yıl biliyorsunuz geçtiğimiz yıllarda özellikle yine başladı. Ukraynalılar geldi, Ruslar geldi. Peki önümüzdeki yıl Erciyes nereye açılıyor? İşte Erciyes'in açılacağı yerler sevgili seyirciler. Meksikalılar, Brezilyalılar, Kolombiyalılar Erciyes'e gelecek, kayak yapacak önümüzdeki yıl. Bu yöndeki çalışmalar başladı, devam ediyor dedi. Latin Amerika rüzgarı da Erciyes'te esecek diyor efendim. Erciyes A Ş Yönetim Kurulu Başkanı Murat Cahit Cıngı bilgileri verdi ve özellikle hafta sonunda kayak severlerin yine Erciyes'e akın ettiğini ifade ettiler. Erciyes Kayak Merkezi birçok ülkeden birçok turisti ağırlamaya devam edecek. Erciyes'e biliyorsunuz Ukraynalılar, Ruslar Carter seferleriyle geliyordu. Gelmeye de devam ediyor. Bu kapsamda önümüzdeki yılda Latin rüzgarının, Latin Amerika rüzgarının eseceğini ifade edelim. Meksikalı, Brezilyalı, Kolombiyalı turistleri gelecek yıl Erciyes bekliyor.